Allah'ım, senden kalplerimizi imana, İslam'a, Kur'an'a, ihsan duygusuna ve bütün hakikatlere açmanı diliyoruz. Rabbimiz, katından göndereceğin nurlarla gönüllerimizi aydınlat. Sinelerimize inşirah bahşeyle. Allah'ım, sen settarul uyubsun. Hata, kusur ve günahlarımızı ört. Aczimizi, fakrımızı şefaatçi yapıp yüce dergahına iltica ediyoruz. Ne olur merhamet et ve işlerimizi kolaylaştır. Ne kadar bela, musibet ve hastalık varsa hepsinden bizi muhafaza buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.